Merhaba arkadaşlar. Dersimize poetry ile devam ediyoruz. Öncelikle en bilindik poetry türlerine değinecek olursak. Karşımıza ilk olarak lyric poetry çıkıyor. Lyric poetry aslında antik Yunan döneminde bu lyre ile, yani lirlerle çalınan şarkılardır. Şimdi şarkı dediğimizde aklımıza nelerin gelmesi gerekiyor? Duyguların gelmesi gerekiyor, değil mi? Tabii daha sonrasında hani bu müzik eklenmiş, işte şarkı formundan uzaklan, e, uzaklaşmış ve tamamen şiir formuna bürünmüştür. Ancak yapısı yine de değişmemiştir. O zaman eğer ki burada speaker'ın, konuşmacının e, duygu ve düşüncelerini dile getirmiş olduğu, o emotion'ları bize yansıtmış olduğu bir şiir türü olarak karşımıza çıktığında bunun ismi lyric poetry olacak. Bir diğer şiir formumuz narrative poetry'dir. Narrative poetry adından da anlaşılacağı gibi hikaye anlatacaktır arkadaşlar. Yani bu arkası yarın hikayesi olabilir, uzun destanlar olabilir. Mesela Homeros'un İlyada'sı veya Odysseus'ına bakacak olursak bir hikaye anlatımı söz konusudur, değil mi şiirde? O zaman bunlar narrative poetry'e örnek olacaktır. Bir diğer türümüz ise dramatic poetry. Dramatic poetry, drama. Nedir drama? İşte sergilenmek için yazılmış bir eser ve nasıl sergilenir? İşte belli karakterler arasında bir diyalog gerçekleşir, değil mi? İşte dramatic poetry dediğimizde de şiirde belli karakterler olacak ve bunlar arasında geçen diyaloglar veya monologlar olabilir arkadaşlar. Ve burada yazar hiçbir şekilde bu kişiler, karakterler arasındaki diyaloglara müdahil olmayacaktır. İşte bu durumda bizim aklımıza dramatic poetry'nin gelmesi gerekiyor. Poetry'deki literary device'a geçecek olursak. Şöyle ki karşımıza ilk olarak alliteration çıkıyor. Nedir alliteration? Repetition of the consonant sounds generally in the first syllables of the words demiştik. Yani kelimelerin genellikle ilk hecelerinde bulunan sessiz seslerin tekrar etmesi demiştik. Bunu daha önceki derslerimizden hatırlıyor olabilirsiniz. Old English, o pagan döneme veya işte Anglo-Sakson dönemde, Christian dönemde olabilir. Bu işte eski İngilizce dönemine gittiğimizde genellikle aliterasyon söz sanatından faydalanılmıştı hatırlayacak olursak. Şimdi daha sonrasında alliteration'dan sonra metrical romance'lerin de geldiği dönem, yani o Anglo-Norman dönemine, Middle English dönemine bakacak olursak kafiye gelmişti. Kafiyenin yanı sıra ne gelmişti? Bir de asonans gelmişti.
Asonans dediğimiz şey neydi? Sesli seslerin tekrarıydı arkadaşlar. Şöyle ki şurada örneğini gördüğümüz old age ile başlayan rage rage diye devam eden dizelerde en çok hangi sesli sesi görüyoruz? E sesini, değil mi? O zaman bu bize asonansı verecektir. Yani bu kez işte aliterasyonda repetition of the consonant sounds'tu. Asonans dediğimizde de repetition of vowel sounds gelmeli aklımıza. Bir diğer literary device'ımız consonance'dır arkadaşlar. Consonance aliterasyonla karıştırılır. Neden? Çünkü onda da sessiz ses tekrarı söz konusudur. Ancak bu genellikle pair word'ler arasında tekrardır. Live, love, pitter patter, lean alone gibi. Ve burada illaki işte kelimenin e, ilk hecesinde olacak diye bir kaide yoktur. Herhangi bir yerinde tekrar eden sessiz sesler olabilir. Consonance dediğimizde bunu da unutmamamız gerekiyor. En önemli bölüme geldik arkadaşlar. Şiir denilince aklımıza ilk gelen şey nedir? Kafiyedir. Yani rhyme'dır. Rhyme daha öncesinde işte bu ilkokulda, lisede, ortaokulda incelemişizdir bazı şiir örneklerini. Yani bakıyoruz işte şiirin sonunda hangi bölüm birbirine benziyor. O zaman biz bunlara işte bazı harfler veriyorduk, değil mi? Eğer işte şu örnekte gördüğümüz gibi it is hard to say if greater want of skill appear in writing or judge, in judging ill ifadesinde gördüğümüz gibi. Sonları birbirine benziyor, değil mi? Skill ve ill ifadesi. O zaman biz bunlara A, A verebiliyorduk. Veya but of the two much greater is the offense to tire the patience than mislead the sense dediğimizde offense ve sense yine birbirine benzediği için ancak bir öncekine e, göre farklı olduğu için bu kez de B B diye devam ediyorduk. Şimdi farklı tür e, rhyme'lar vardır arkadaşlar. Eğer ki if same sounds follow the vowel sound, yani sesli sesi tekrar eden sesler aynı ise biz buna exact rhyme diyoruz. Yani tam kafiye diyoruz. Mesela şurada örnekte göreceğimiz gibi e, a robin redbreast in a cage puts all heaven in a rage. Cage, rage. Sesli ses nerede burada? E. Daha sonrasında devam eden C. O zaman biz buna exact rhyme diyebilir miyiz? Tam kafiye diyebilir miyiz? Bir başka örneğe bakacak olursak mesela Anne Bradstreet'in Bradstreet'in e, şiirinden Upon his head nature a garland set of primrose, daisy and the violet. Yine arkadaşlar E sesinden sonra aynı aynı e, sesler devam ettiği için bu durumda yine biz buna exact rhyme diyoruz. Daha sonrasında slant rhyme'a geçiyoruz. Yani yarım kafiyeye geçiyoruz. Bu durumda da tanıma dikkat edecek olursak, eğer ki final consonant sounds are the same but vowel sounds are different. Yani sondaki sessiz sesler aynı ancak sesli sesler farklı ise biz buna yarım kafiye, yarım uyak demekteyiz. Buna örnek verecek olursak arkadaşlar, mesela eğer ki sonda bulunan ifadede lap, shape, birinde e sesi çıkarken diğerinde a sesi çıkmaktadır p sesinden önce. Bu durumda biz buna slant rhyme diyebiliriz. Ancak şunu unutmayalım arkadaşlar. Kafiye şemasını oluştururken her zaman kulağa bakacağız. Yani gözle biz burada kafiye şemasını oluşturamayız. Türkçe'de bu mümkündür, evet. Neden? Çünkü işte yazdığımız gibi okuruz. Ancak İngilizce böyle değildir. Yani lap, shape. Bakın burada herhangi bir kafiye yokmuş gibi görünüyor. Ancak burada ne var? Okunuşa baktığımızda, kulak ile dinlediğimizde bir yarım kafiyenin olduğunu görmekteyiz. Ve şöyle e, bulunduğu yere göre de kafiye değişecektir. Eğer ki sonda bulunuyorsa o zaman biz buna end rhyme diyeceğiz. Az önce vermiş olduğumuz örnekler dizelerin sonundaydı değil mi? O zaman bunlar son uyak. Ancak bazen içte de olabilir kafiyeler. Bu durumda da biz buna internal rhyme ismini vereceğiz. Mesela e, örnek verecek olursak in mist or cloud, on mast or shroud ifadesinde Coleridge'in. Arkadaşlar bakın, in mist, diğer tarafta da mast. Bu dışarıda mı? Hayır, içeride bir kafiye. Veya cloud, shroud, tek dize içerisinde kafiye. Bu durumda bu nedir arkadaşlar? Internal rhyme olacaktır. Yine türüne göre inceleyecek olursak masculine ve feminine olarak ikiye ayrılacaktır. Eğer ki şöyle düşünebiliriz, eril kafiye. Yani erkekler pek böyle e, düzdür. Çok çetrefilli değildir. Karışmazlar. O zaman A, A, B, B şeklinde bir kafiye düzeni varsa bu nedir? Masculine'dir. Yani eril kafiyedir. Mesela örneğe bakacak olursak Stand still and I will read to thee a lecture love in love's philosophy, the philosophy. Veya diğer tarafta işte that we have spent two shadows went. Bu kez de B B şeklinde değil mi? A, A, B, B. Bu eşittir masculine rhyme'a örnek olacaktır. Feminine rhyme'a bakacak olursak bu kez de A, B, A, B şeklinde, yani birbiri içine geçecek bir kafiye aklımıza gelmeli. Sonlara bakacak olursak bu şiir örneğimizde painted, passion, acquainted, fashion. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Painted A, işte passion B, acquainted A, fashion B diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Daha sonrasında da eye rhyme karşımıza çıkıyor. Şöyle ki eye rhyme adından bir şeyler çağrıştırıyor sanki. Yani göze hitap edecek bir kafiye olacak. Normalde biz bunu İngilizce değil de Türkçe gibi okusak harika bir kafiye yapmış diyebiliriz. Örnek, love, prove. Ama ben bunu nasıl okuyorum? İngilizce'de love, prove. Bu durumda exact bir rhyme var diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ancak bu tam olarak bize göze hitap eden bir kafiye midir? Evet. O zaman eye rhyme dediğimizde artık kulak devreden çıkıyor. Bundan sonra göz ile bakıyorum ben. Başka literary device var mıdır şiirde? Elbette vardır. Mesela onomatopoeia çok fazla başvurulur arkadaşlar. Hani işte görüyorsunuz, şırıl şırıl akıyor, anlatmaya gerek yok diyordu ya. Orada şırıl şırıl derken ne yaptı? Doğa sesini şiire kattı. Doğa, yansıma sesler dediğimizde arkadaşlar aklımıza onomatopoeia gelecektir. Mesela kapı çaldı, ne diyoruz biz? Knock knock knock. Bu nedir? Yansıma bir sestir. O zaman yansıma ses herhangi bir örnekle gelebilir. Tlat tlat tlat, bark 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 gibi örnekler geldiğinde aklımıza tek bir şey. O da nedir? Onomatopoeia gelmelidir. Bir sonraki videomuzda Poetry'deki diğer literary device'lara bakacağız. Görüşmek dileğiyle.